Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü'ne belediye başkanı olunca geldi kulağıma, dedi ki Kenan abi, buyur başkanım, zaten komşuyuz. Dedi ki senden 2000 metre yer istiyorum dedi. Ben dedim şaka yapıyor bu ya. Şaka yapıyor. Ben 40 tane 30 tane belediye başkanından çalıştım ömür boyunca. Böyle bir teklifine karşılaşmadım. 2000 metre yer bana hediye edeceksin dedi. Meğer gerçekmiş. En sonunda dedim ki başkanım sana 2000 metre yer değil 1 metre veremem. Sen yetim yurdu musun? Sen acizler yurdu musun? Sen çocuk yurdu musun ki ben sana bağış yapayım? Yapmadım. Dedi ki Kenan abi çok pişman olursun. İster ne olursa olsun vermedik. Ama gün geldi vermediğimize pişman olduk. Teşekkürler İmamoğlu. Kötülükte birincisin. Arazilerime çöktün. Dükkanlarıma çöktün. Arazilerimi yok ettin. Dükkanımın sokağını iptal ettim diyorsun. Türkiye Cumhuriyeti'nde kayıtlı olan Çayırbaşı Sokağı ben 3 ay önce yok ettim diyor. Sana helal olsun ya İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu iki arazimize çöktü. Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık zavallı, aciz adam, gülünç adam. Bir baktım ki yazı göndermiş. Yazıda ne diyor? Başkanlık oluruyla senin ruhsatını iptal ediyorum dedi. En son sana çiğ balık satışını yasaklıyorum dediler. Ve çiğ balık 3 aydır satamıyoruz. Arazimin bir tanesini 11 senedir kale duvarı gibi çevirdi. Sizlerin de bildiği Gülpınar Kültür Merkezi. Dikenli teller şey etti. Kendi mülküme giremedim. Giremiyorum 11 senedir. Takas ettiği yeri Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiline 2018'den bu yana o adamlara armağan etmişler. Çay bahçesi olarak kullanıyorlar. Efendim o kadar güzel ki adamlarda vergi yok. Adamlarda kira yok. Fiş kesme yok. Bakın bir ay önce 250 milyar kirasını ödedi BALIKÇI KENAN. Kirasını BALIKÇI KENAN ödüyor ama içinde kullanan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili.